<laughs> Biberin durumuna. Evet. Şimdi Uygar Bey, bir izleyicimiz diyor ki Uygar Bey organik sertifikalı ürün alacak durumumuz yok. Uygar Bey herkesi kendisi gibi görüyor herhalde diyor.
Hayır, o konuya çok çok haklı. Şu açıdan haklı. Diyor ki piyasada gittiğim zaman organik pazarlarda öyle değil. Fiyatlar orada oldukça düşük. Ama gidip de bir markete organik ürün reyonundan, manavdan almaya kalktığınız zaman fiyatlar diğer konvansiyonel endüstriyel tarıma göre daha yüksek gibi görünüyor. Ama niye daha yüksek onu sormamız lazım. Birincisi bunun sertifikası var. Yani sağlığa zararlı kimyasal içermediğini kanıtlamış oluyor. O sertifikanın da bir bedeli var. Ama size şunu söyleyeyim, ucuz gibi görünen o endüstriyel tarımın o kadar büyük, daha fazla maliyeti var ki hepimize. Birincisi toprağımızı zehirliyor. İkincisi suyumuzu zehirliyor. Üçüncüsü bizim sağlığımıza zarar veriyor. Hastane masraflarını siz düşünün.
Evet.
Yani dolayısıyla gerçek anlamda esasında bu raporda bize onu gösteriyor. Diyor ki bu rapor, bizim artık endüstriyel tarımdan, kimyasal girdilere dayalı tarımdan uzaklaşıp hakikaten ülke politikası olarak ekolojik, organik, küçük çiftçiye dayalı yerel ürünler, mevsiminde ürünler, sağlıklı ürünler yediğimiz yeni bir tarım politikasına doğru geçmemiz gerekiyor.
Peki Ahmet Bey'e döneyim ben. Ahmet Bey, biraz önce Uygar Bey ilginç bir şey söyledi aslında. Dedi ki 20 bin tane ürünü alalım gidelim özgür, bağımsız laboratuvarlarda denetleyelim. Böyle bir şey yapmak mümkün mü Türkiye'de?
Şimdi bizim laboratuvarlarımızı töhmet altında alacak böyle bir ifadenin yersiz olduğunu ben şu açıklama yaparsam siz de kabullenirsiniz. Bizim ihracatta ve ithalatta yetki verdiğimiz sadece kamu laboratuvarları değildir. 40'tan fazla kamu laboratuvarı var ve 60'tan fazla da özel laboratuvar var. Bunların akreditasyon açısından da çok önemli bir kısmı akredite olmuştur. Kamu laboratuvarlarının 26 tanesi akredite olmuştur. 31 tanesi sadece pestisit analizlerini yapabilecek kapsamdadır ve kamu laboratuvarının 6 tanesi de yine akreditedir. Özelde de akredite laboratuvarlar vardır. Bunlara da haksızlık yapmayalım lütfen. Diğer taraftan biz 20 bin değil çok daha fazlasını yapıyoruz. Bu çok küçük bir rakam. Artı bir şey daha ifade edeyim sizin aracılığınızla vatandaşlarımıza duyuralım. Bizim gıda güvenliği bilgi sistemiyle hem piyasada yaptığımız bütün denetimler hem ithalat ve ihracat bilgileri tamamı bizlerin izleyebileceği bir durumdadır. Yani Avrupa Birliği'ne ihraç ettiğimiz ürünler sadece değil, diğer ülkelere ihraç ettiğimiz ürün bilgileri de her zaman elimizin altındadır. Yani burada raporda söz edilen greyfurt'tan, kabaktan, armuttan, efendim
Elinizin altında derken vatandaşın da elinin altında mı Ahmet Bey? Ahmet Bey, mesela gittim ben armut alacağım. Bir kilo armut alacağım. Bu armutun kim tarafından yetiştirildiği, nasıl yetiştirildiğini görebiliyor muyum markette?
Burada sorgulama sistemiyle izlenebilirliği her gıda işleri bulundurmak zorunda. Yani hangi tarladan, hangi çiftlikten, hangi üreticiden geldiği bilgilerine yeni sistemle ulaşabilirliğiniz var.
Peki vatandaş görebiliyor mu bunu?
Diğer taraftan şunu söyleyeyim, bir müsaade ederseniz şunu söyleyeyim.
Vatandaş, yani işletme değil ama vatandaş görebiliyor. Ahmet Bey çok net bir soru.
Dünyanın hiçbir yerinde,
Evet.
net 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 cevap vereceğim ben de size. Dünyanın hiçbir yerinde laboratuvara önce numune sonra mutfağa usulü yok. Otokontrol vardır. Almanya'da da öyledir. Bizde de otokontrol vardır. Yani ne kadar örnek alacaksınız, hangi dönemde hangi tüketim alışkanlıklara göre nelerde hangi analizleri yapacaksınız, bunların sistemi vardır. Yani hiçbir dünya ülkesinde bırakın en gelişmişinden en fakirine en orta halisine kadar önce laboratuvara sonra mutfağa usulü yoktur. Organik tarımla ilgili de yine dünyadaki bütün gelişmiş ülkelerde usul aynıdır. Gönüllülük esasıdır. Bakanlığımız bunun kanununu, yönetmeliğini çıkarttı. Mevzuatını koydu da bugün bunları konuşuyoruz.
Peki Uygar Bey bir saniye.
Biz zorunluluk yok, gönüllülük esası vardır.
Evet.
Ama burada bakanlığımız entegre kontrollü üretim sistemini özendirmekte, bununla ilgili teşvik vermekte ve biyolojik mücadeleyi de teşvik ederek bu konuda ülkemizdeki biyolojik zenginliğin kullanılmasını sağlamaktadır.
Evet Ahmet Bey size bir soru sordum, cevabını alamadım. Ben Uygar Bey'e sorayım. Şu anda gittiğimizde bir marketten bir vatandaş bir kilo kabak aldı, bir kilo armut aldı diyelim. Bu armutun hangi bağda, hangi şekilde yetiştirildiğini görebiliyor mu?
Bunu görmesine imkan yok. Ancak organik sertifikalı ürünlerde bunu görmesi mümkün.
Peki bunu Almanya'da görebiliyor mu?
Çünkü sertifikası var. Almanya'da da göremiyor. Ama Almanya'daki fark şurada. Yani organikte Almanya'da durum aynı.
Ama normalde yani...
Normalde göremez. Ama şöyle görüyor. Greenpeace raporunu alıyor, bakıyor.
Her tarafta aynı.
Diyor ki ha bu üründe benim riskim bu kadar. Şu üründe benim riskim bu kadar.
Peki gelen üzümün, kabağın, biberin Türkiye'den geldiğini nereden biliyor? Bir Alman, sıradan bir Alman.
Onlar menşeiler etiketlerde genellikle yazar. Bütün şeyler.
Türkiye'de yazıyor mu?
Olmak zorunda.
Türkiye'de de yazıyor. Menşeiler yazılıyor. Ama bu marketler...
Peki siz Türkiye'de böyle bir rapor hazırlıyor musunuz?
Biz Türkiye'de böyle bir raporu hazırlamak istiyoruz.
Neden hazırlamıyorsunuz?
Ama bunu hazırlayamıyoruz çünkü bu verileri bakanlık aynen bu şekilde Almanya'da olduğu gibi açık ve net bir biçimde, kullanılabilir biçimde bütün verileriyle birlikte, örnekleme yöntemleriyle birlikte, lokasyonlarıyla birlikte nerede örneklendiğine dair ve bağımsız laboratuvar bilgileriyle birlikte Almanya'da olduğu gibi yayınlamıyor.
Ahmet Bey yayınlamıyor musunuz Almanya'da olduğu gibi?
Yayınlamadığı için de bu riskleri bilemezsiniz.
Neden yayınlamıyorsunuz? Bakın Greenpeace yetkilisi yayınlamadığınızı iddia ediyor.
Ben size şu açıklamayı yapayım. Bizim 5996 sayılı yeni yürürlüğe giren kanunumuz ve bunlar paralelinde çıkan yönetmeliğimiz buna imkan veriyor. Türk Gıda Kodeksi'ne aykırı, toplum sağlığını olumsuz etkileyebilecek taklit tağşiş olduğu laboratuvar analiz sonuçlarıyla belli olanları biz artık bakanlık web sayfasından yayınlıyoruz. Bugün ilkine imza attık. Tağşiş yapan iki firmayla ilgili bakanlığımız web sayfasında açıklama yaptık. Bundan sonraki aşamada da Bunları yapmaya devam edeceğiz.
Evet, bu özellikle
Bütün verileri.
Pestisitle ilgili uygulama noktasında
dünkü yayınımızdan sonra sanırım biz de sevindik. Dünkü bal yayınından sonra iki tane bal sahtecilik yapan sanırım, hani tırnak içinde söylüyorum. Bugün bakanlık tarafından teşhir edildi sanırım ama yasaklandı mı? Yasaklandığı anlamına mı geliyor bu, yoksa sadece teşhir mi?
kesinlikle bu orada kanunun metni ve yönetmenin metni tam olarak firması, markası, parti ve seri nosu. Yani bunu takdir edersiniz ki genele şamil tuttuğunuzda yüzlerce ürün yelpazesinde ürünü olan bir firmanın kusurlu olmayanlarının da yasaklanması ve toplanması ilan edilmesi anlamına gelmez bu. Kusurlu olanların ilan edilmesini yaptık kanun kapsamında, yetkimiz kapsamında. Yani evet, bizim ülkemizde bugün geldiğimiz nokta pestisitle kontrol noktasında reçeteli uygulama ve ülkemizde biyolojik mücadeleyi özendirici tedbirler alma, organik tarımla ilgili yapılan çalışmalarda teşvik ve destek verme, yine EKÜ kapsamında entegre kontrollü ürün yönetimi ile ilgili de özendirici tedbirler bizim geldiğimiz noktada hepsinin payı var.
Ahmet Bey, bir şey Ahmet Bey.
Yani 55 bin tonlardan ilaç kullanımı 37 bin tonlara düştü ama üretim çok çok arttı.
Evet. Ahmet Bey, geçtiğimiz günlerde Tarım Bakanı'nı da burada konuk ettik. Yeni bir paket açmıştı. Gerçekten de olumlu gelişmeler vardı. Ama şunu sorabilir miyim size doğruya doğru? Siz şimdi bugüne kadar yaptıklarınıza bir o anlatıyorsunuz benim anladığım kadarıyla. Bugüne kadar yaptığınız başarılı çalışmalar var. Bir de diyorsunuz ki bundan sonra da işte bugünden itibaren yapıyoruz. Dün yaptık ve önümüzdeki günlerde de yapacağız dediğiniz bir şey var. Yani şu tablo net mi? Siz bir çalışmalar yaptınız ama daha sonuçlanmadı bu çalışmalar ve önümüzdeki yıllarda mı sonuçlanacak?
Evet.
Tam istediğiniz kontrole ulaşacak.
Daha önceki yıllarda Türk Gıda Kodeksi'ne aykırılıklar, toplum sağlığı tehlike noktasında olumsuz etkileyenlerle ilgili tüketicinin olumsuz etkilenmemesi için o ürünleri toplattık, imha ettik. Ama kamuoyuyla paylaşma konusunda mevzuatımız yeni uygun hale geldi.
Anladım. Bir saniye.
Bundan sonraki aşamalarda mevzuatımız kapsamında topluma, kamuoyuna duyuracağız.
Evet, evet. Peki. Uygar Bey, şimdi haksızlık da yapmayalım. Sonuçta Tarım Bakanlığı'nda çalışıyor. Ben biliyorum yani yeni açıkladıkları kurallar manzumesi de işte 39 maddeydi sanırım. Bayağı bir içerik var. Yani baktığınız zaman neresindeyiz mesela daha böyle bir batılı ülkelerdeki standartlara yakalama anlamında?
Henüz bunların hepsi plan aşamasında. Yani biz bunların gerçekleştiğini görmek istiyoruz. Ama daha köklü bir kritik yapayım. Bütün bunlar yani denetim, denetim, denetim diyoruz. Şu kadar bu kadar örnekler alıyoruz. Halbuki siz gerçek anlamıyla tarımsal sistemleri kimyasallardan arındırırsanız, Türkiye'nin herkesin ama herkesin sağlıklı kimyasallardan arındırılmış, içinde kimyasal herhangi bir kalıntı olmayan gıdaya ulaşım hakkını bakanlığın sağlayabilmesi gerekiyor. Bunun için de köklü, yani şu andaki gibi işte bunu denetleyelim, şunu denetleyelim, şeyine bakalım. Bir kere tüketicinin kafası karışıyor. Bu mu iyi? Bu mu GDO'lu? Bu mu GDO'suz? Yok efendim bunda hormon var mıydı? Yok muydu? Pestisit atılmış mı? Avrupa'da yasaklanan mı atılmış? Yok ötekisi mi yapmış?
Bir iletişim problemi var diyorsunuz yani.
Limitli yerleriniz. Yani şimdi bu kadar verinin halkı buna maruz bırakmak zulümdür. Sizin yapmanız gereken şey bu işi garanti altına almak. Garanti altına almanın yolu da son derece net. Bunu dünyanın yeniden keşfetmesine de gerek yok. Bakın yüzyıllardır atalarımız bizim ekolojik tarım yapıyordu.
Evet. Son olarak alayım.
Sağlıklı 100 yaşına kadar da yaşayan nesiller yetiştiriyorlardı. Dolayısıyla artık bunu Birleşmiş Milletler raporları bile diyor. Ne diyor Birleşmiş Milletler raporları?
Peki. Son olarak onu alayım.
Türkiye'nin geleceği küçük çiftçide, ekolojik tarımdadır. 2050'de de insanları sağlıklı bir biçimde ve yeteri ölçüde ancak küçük çiftçiyle ve sağlıklı ekolojik tarımla doyurabilirsiniz diyor. Bunu yapmadığınız takdirde o zaman toprağınıza, suyunuza, insanın sağlığına zarar verirsiniz.
Peki. Uygar Bey, Ahmet Bey çok teşekkür ederim. Sağ olun yayınımıza katıldığınız için. Bu arada biraz önce armudu yiyelim mi yemeyelim mi diye.
Lütfen bir cevap hakkı doğdu.
Ahmet Bey ne yazık ki süren bitti.
Müsaade eder misiniz?
Çok özür dilerim. Size bayağı bir süre verdim.
Bir cümle.
Çok teşekkür ederim. Bir dahaki programa Ahmet Bey, bir dahaki programa bir izleyicimize sormuştum ben.
Efendim bir cümle müsaade ederseniz.
Armudu yiyelim mi yemeyelim mi diye soruyordu. Vallahi biz dayanamadık, armudu yiyoruz <laughs> dediler. Artık armudu yiyen <laughs> sonrasında da katlanır.
Afiyet olsun.
Afiyet şeker olsun diyelim. Çok kısa bir ara verelim. 5'te 1.